Selam. Bugün arkadaşımın nişanı var arkadaşlar. Ve benimle hazırlanma videosu çekiyoruz. Daha doğrusu makyaj yapalım diyorum. Bakın bugün bir küpe aldım. Şöyle bir kısmı böyle. Diğeri de böyle. Çok güzel bir küpe. Çok beğendim. Mersin'e geldim ya. Mersin'e gelince e, hemen bir takıcım var. Oraya gidiyorum. Oradan alıyorum. Bunu H and M'den almıştım. Mall of İstanbul'da. Bu altın zaten. Şimdi başlayalım. Bugün birkaç tane de şey aldım. Ee, şöyle Emily'nin dudak kalemini aldım. Pembe. Pembe tonlarda bir makyaj yapacağım. Elbisem e, pembe olduğu için. Ee, Emily'nin kaç numarası bu? iki yüz bir numaralı e, dudak kalemini aldım. Bir de konuşabilsem. Vallahi yani. Öyle. Bayramınız nasıl geçti? İnşallah iyidir. Bunu da açayım dedim. Biz o kadar çok koşturduk ki bugün de işte Adana'dan Adana'daki arkadaşım nişanlanıyor. Şansa ben de burada olunca e, tabii ki gitmek istedim. Eşim götürecek. Eşim yarın akşam gidiyor çünkü. E, yarın arkadaşımın babası da vefat etti. E, bugün defnettiler. Bugün gidemedim. Yarın bir de e, ziyarete gitmem gerekiyor. İşte bir tarafta nişan, eğlence, diğer tarafta ölüm, yas. İşte biz fanilere de ders olsun her şey gerçekten. Öyle hayat böyle devam ediyor. Bunu da açamadım. Şimdi arkadaşlar Beaulis'in e, şu renklendirici kremi var. E, bunu aldım. Hangisini alsam hangisini almasam diye karar veremedim. Bunu aldım. Öncelikle yine bir güneş kremiyle başlayalım. Hadi bakalım. Bismillah. Güneş kremiyle başladık. Sonra şu e, çok çok beğendim salatalık özlü serumu L'Oreal markasının. Bunu Watsons'tan almıştım galiba. Tam hatırlamıyorum ama gerçekten çok güzel. Bakın şurada. Yüze büyük bir parıltı ve canlılık katıyor.
Bunu da sürdük. Bayağıdır böyle bir yere de gitmediğim için böyle ışıltılı bir makyaj yapmıyordum. Işıltılı bir makyaj yapmak istiyorum. Geçen şu aldığım palet var ya, şuradaki ışıltılı renklerde. Onlar tonlarda kullanıyorum. Şu pembeli ton mesela. Onu kullanabiliriz. Çünkü ben de pembe alt tonlu bir makyaj yapacağım. Genelde uygun fiyatlı bir makyaj yapacağım. Bu Wet n Wild'ın farı biliyorsunuz. Ben şunu açıp geliyorum. Bunu eşime açtırdım. Şöyle renklerini göstereyim size tekrardan. Şu e, parıltılı e, göz böyle kaş altına ve göz içine süreceğim. Şunu da normal olarak kullanacağım. Parıltılı bir şey olsun istiyorum. Öyle. Ha, bir de ben ne aldım biliyor musunuz? Yine uygun fiyatlı şöyle bir pudra aldım. Buradayken kullanabilmek için hemen. Bir de şu Beaulis'in şeyini aldım dediğim gibi. Hadi başlayalım. Önce göz makyajı mı yapsak onu da bilemedim ama. Bakalım nasıl olacak. Hangi ton aldığımı da bilmiyorum arkadaşlar. yüz otuz bir Ivory almışım. Ben bunları niye bu kadar çok kullanıyorum ya? Aşırı derecede sürüyorum. Sanki şey gibi yani. Kuaförler gibi oldum. <laughs> Kuaförler de güya makyajı çok fazla yaparlar ya özel zamanlarda. Aynı onlar gibi oldum. Aa, yapısı nasıl böyle? Fondötenden farklı. Krem gibi çok güzel. Bayağı iyi bir şeymiş bu ya. Nemlendirici krem. Renkli nemlendirici krem çok iyiymiş yani. Ben beğendim bunu. Tamam. Önce bunu sürelim bakalım. Tamam mı? Bunu sürdük. Bu gerçekten başarılı arkadaşlar. O B B kremler halt yemiş. Bakalım ne yapacağız başka. Şu Beaulis'in de pudrasını aldım dediğim gibi. Bunda numara falan yok. Ha, yüz otuz iki pa-, Pale Almond. Pale Almond. Bunu da açamıyorum. Yani niye bu kadar hakikaten sert yapıyorlar bu şeyleri anlamadım. Heh. Hı. Güzel.
Şimdi önce gözaltı kapatıcısını sürelim. Pastelin concealer'ı. Bugün biraz fazla süreceğiz arkadaşlar yine. Şu dudağımın kenarları da benim siyah olduğu için pudrası da fena değil gibi. Vallahi hep Beaulis'ten ya da Wet n Wild'dan falan gittim. Bence çok iyi yaptım. Şimdi pudrasını da sürelim. Mecbur aynı fırçayı kullanacağım. Şöyle de olmasın diye. Evet, bu da oldu. Bunları kullandık. Şimdi fara geçebiliriz. Önce dediğim gibi şu tonu kullanayım. Ortası için. Bakın bayağı iyi bir ton. Farımı sürdüm. Böyle oldu. Ee, o diğer parlak olanı da böyle hafif şu kaş altıma ve şuralara sürdüm. Ee, bakalım şimdi ne yapalım? Şimdi eyeliner çekelim. Eyelinerımı da sürdüm. Göz kalemi de kullanayım diyorum. Göz kalemi de geçen arkadaşlar e, Avon'dan aldım. E, şu Note'un da göz kalemi var aslında. Bugün Note'unkini kullanalım ya. Aynen. Note'un göz kalemini kullanacağım altına. Şu teleskopik maskara üzerine Essence'in maskarasını kullanayım. Ve rimellerimi de sürdüm. Önce diyorum üzerimizi giyinip gelelim. Yalnız ben gerçekten bunu çok beğendim. Umarım yani bayağı bir hafif bir kapatıcılığı da oldu. Zaten bana yeterli. Ee, umarım her zaman böyle güzel devam. Beaulis güzel ya hakikaten. Rujum da ne olacak biliyor musun? Yine küçük şu Beaulis'in on üç numarası arkadaşlar. Bu üçlü satılıyor ya. Bunun hafif pembe alt tonlu olan. Şurada Emily'nin kalemiyle kullanacağım. Bir deneyeceğim bakayım ikisini karıştırıp nasıl olacak. Bir de şöyle yapalım. Bakın Flormar'ın şu e, Allığını ve Revolution'ın da highlighter'ını kullanacağız en son. Şimdi kıyafetimi değiştirdim. Çiçekli elbisemi giydim. Şimdi allığımızı sürüyoruz. Şurada da hafif bir bronzer tarzı bir şey var. Şöyle. Ya benim hani yüzüm zaten ince ve uzun olduğu için hani küçük zaten. Böyle çok o bronzer şeylerini çok kullanmıyorum. Böyle pırıltılı bir makyaj. Bugün de öyle olsun ya, değil mi? Hep makyajsız mı dolaşacağız? Tamam. Şimdi bu dudak kalemini deneyelim bakalım. Bizim burada platin var ve rengi gerçekten çok güzelmiş. otuz liraydı. Bakın rengine bayağı iyiymiş gerçekten. Ben çok beğendim rengini. Bir rujumuzu sürüyoruz üstüne. Oo, bu çok açık bir renkmiş. Olmadı buna. Neyse artık. Ben daha pembe zannediyordum. İyi ki şeyi sürmüşüm. Dudak kalemini. Bunun ikisini yanıma alıyorum. Saçımı da düzleştirdim arkadaşlar. Zamanım yok çocuktan dolayı. O yüzden düzleştirip bakayım, eğer bozulmuşsa üzerine de tekrar bir geçerim diye düşündüm. Tamam, bu takılarım zaten. Bir bileklik ve yüzükleri de takayım. Hazırım. Umarım siz de beğendiniz. Son halimi yine göstereceğim ama.